Şimdi eğer şuurlu olsak çekilmezdi. Ahiret şuuru. Dünyada da ahiret şuuru olsaydı burası çekilmezdi. Ondan yani ahiret şuuruna ve uyanıklığına nazaran dünya uyku denmiş dünya hayatına. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam uyku demiş. Uykudasınız, ölünce uyanırsınız. İnsanlardan beklentilerin azaldıkça o kadar rahat olursun. Beklentin ya terakki ederek anlayışın artacak. Beklentiyi nasıl yıkacağız? Bir daha. Eşinden, aşından, işinden. Beklentin ne kadar az olursa o kadar rahat edersin. Tamam, herkes bunu biliyor. Nasıl yapacağız peki bunu? Beklentin ya terakki ederek anlayışın artacak ya da mecbur olduğundan. Yani insanlardan beklentiyi nasıl yapacağız? Ahirete şuuru artıracağız. Neye benziyor? Üstad diyor ki bir eve imani bir ahiret hükmederse o evde küçük bir cennet olur. Kavga olmaz. Bir eve imani bir ahiret, ahiret inancı, akidesi hükmederse sıkıntı olmaz. Herkes haddini bilir, hududunda kalır. Kavga haddini bilmeyip hududunda kalmayanlar da olur.
Abi sen kadınlara çok hak veriyorsun ama ya.
Yok, öyle bir şey demedim. Onlar da öyle diyor bu ders yapınca. Ha? Allah'ını terk eden seni mi terk etmeyecek? En mukaddesatına ihanet edenin daha düşük şeylere ihanet edeceği bedihidir. En mukaddesi namazı terk edene, ahiretini kenara koyana seni 10 defa kenara koyar.